Arkadaşlar burası yine ata yadigarı Sultan Murat'ın türbesi. Ee, Sultan Murat'ın türbesi iki yerde var arkadaşlar. Biri Bursa'da, biri de burada Kosova'da. Ee, Priştine'de. Ee, şöyle Bursa'daki e, vücudu cenazesi olarak yolda da giderken kokmaması için iç organlarını çıkarmışlar.
Evet, burada öldürülmüş bir Sırp tarafından.
Buraya gömmüşler. Evet, bu ovada işte e, Kosova Savaşı yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş Haziran bin üç yüz seksen dokuzda olmuştu.
Evet, Osmanlı kazanmış ama e, o kadar ki kan gövdeyi götürmüş savaşta.
Evet, büyük bir zafer elde etmiş.
E, İkinci Murat da e, yaralılara bakarken, Birinci Murat mıydı?
Birinci Murat, herhalde birinci Murat olması lazım.
Ay, ya da karıştırıyoruz ya.
Evet, karışabiliyor.
Ondan sonra Birinci Murat da yaralılara bakarken gelip bir Sırp hançerliyor.
Evet. Evet.
İlk öldürülen, savaşta şehit edilen padişah oluyor.
Şehit edilen padişah. Şimdi e, türbesine doğru gidiyoruz.
Belki o yaşasa var ya.
Dedi ya tek aile koruyor.
Bu da yattığı yer, yani daha doğrusu organların olduğu yer.
Evet. Bir duamızı okuyalım.
Evet. Burası Türkiye Cumhuriyet tarafından korunup desteklenen bir TİKA tarafından, evet.
Evet, TİKA tarafından. Burası da Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından e, herhalde restore edilip korunuyor.
Ay. Ay. Şey.
Evet, türbenin bahçesine girdik. E, öldüğü günden beri bir aile varmış arkadaşlar. E, türbedar olarak.
Osmanlı boşnak o.
Evet, hala bugüne kadar e, koruyup bakıyorlarmış.
Ayakkabımı çıkaracağım.
Evet, burası da türbe.
Ay cam açık bir Fatih hop doğru içeride var.
Bu ağaç, bu dut ağacı arkadaşlar bir anıt ağaçmış. Ve burada birinci Murat'ın türbesinin içerisinde e, Osman Gazi Belediyesi tarafından restore edilmiş. Bakın e, dalların ara, ara, altına beton bloklar konulmuş ki ağaç yıkılmasın diye. Gerçekten hizmeti geçenlerden Allah razı olsun.
Bu da bahçesi çok güzel düzenlemiş. Ve bakım hala güzel süren bir bakımı var.
Arkadaşlar e, bu binanın içinde de e, tanıtım yapılıyor. Yaklaşık on dakikadır. Ama içeride e, çekim yapmak yasakmış. E, artık o yüzden dolayı biz kendimiz dinleyeceğiz. İsterdim ki çekmeyi. Şimdi bizi bekliyorlar zaten. İçeri girip dinleyelim. Sonra devam edeceğiz zaten. Görüşürüz.
Tamam. Şurada dükkanın yazısı. Hmm.
Değerli arkadaşlar, içerideki ziyaretimizi de tamamladık, tanıtımı. E, fotoğrafa izin verdiler. Biz de fotoğrafını aldık. E, şunu söylemek istiyorum. E, işte iki rivayet var dedi. Biraz önce de anlatmıştık. Bir rivayete göre savaş alanını gezerken Sırp askeri tarafından hançerleniyor. Bir rivayete göre de e, o Sırp askeri, aynı Sırp askeri işte elini öpmeye gidiyor çadırında. O zaman hançerliyor. Ama hani sonuç aynı. Sonuçta belki olaylar değişik ama kişi aynı, sonuç aynı.
Ölüm gerçek.
Evet. İşte Sultan Reşat da içeride de fotoğraflarını çektik. E, bin dokuz yüz on birde herhalde buraya ziyarete geliyor. Hatta şurada şu kapının oraya geçici minber inşa etmişler. Ee, orada e, cuma namazı kılınmış.
Ha, kapının orada.
Hatta dediklerine göre binlerce, on binlerce kişi karşılamış. Ve hatta bir veda hani gibiydi diyor anlatan, öyle söyledi. Ne olursa olsun insan duygulanıyor yani.
Hüzünlü bir durum. Osmanlı bizim topraklarımız için, bizim için.
Evet.
İyi ki varlarmış ya.
Evet.
Onlar olmasa biz de ha, tabii ki olacaktık Allah'ın kaderi şeysi ama onların duaları, şeyleri.
Allah'ım hepsinden razı olsun. Tabii ki. Hangi şartlarda olacaktık bakalım.
Aynen.
Bugünkü gibi bir ülkede mi olacaktık?
Biz yolumuza devam ediyoruz. Grup olunca. Ee, abone olup beğenirseniz sevinirim. Mutlu olurum. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Sizler geldiğinde, sizleri gördüğümde diyor. Ne mutlu diyor.